Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size Python'da yine basit birkaç problemli örnekler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bugün Python'da size mesela yazdıracağımız sonucun içerisinde en son yazdığım program duruyor bu arada. Bunun üzerine mesela burada top speed değerini belirlemiştik. Bunu cümle içerisinde top speed'i içine tanımlayıp cümlenin içerisinde direkt rakam yazmasını isteyeceğim. Şimdi yazdıkça programı daha iyi anlayacaksınız. Mesela ben dolar diye bir şey tanımlıyorum. Yani doları 2.75 olarak yazdım buraya mesela. Şimdi buradan print yazıyorum. Böyle yapabilirim. Tek tırnakla yazmam gerekiyor biliyorsunuz. Mesela I have sahibim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Python'da virgül koyduktan sonra görüyorsunuz turuncu renge dönüştü. Bundan sonra mesela yukarıda tanımladığımız herhangi bir şeyi burada yazının içine eklenme şansı var. Mesela bunu Java'da aralara artı koyarak yapıyorduk. Python'da bu şekilde yapıyoruz. Yine virgülle kapattım. Mesela bu kelimeyi yazdıracak. Yani yukarı tanımladığımız kelime doların kaç para olduğunu o kelimenin içine bu şekilde tanımlama yapacak. Şimdi devam ederek bir kelimemizi de tamamlayalım. Yani hesabımda 2 dolar 75 sent var demek. Evet, bunu yaptık. Şimdi başka bir dolar daha tanımlayalım. Arkadaşlar şimdi o print kısmındakinin üstünü görüp altta yine aynı şekilde tanımlayıp başka bir yazdırma işlemi yapabiliyoruz. Python'da birçok daha kolay farklılıklar var Java'dan. Mesela buraya başka bir değer yazdım. Yine bunu da yazdırıyorum. Evet, tırnağı koyuyorum. But now I have yine buraya virgül koyduktan sonra tekrar dollars diyorum. Tekrar virgül koyuyorum. Araya açıyorum. Tekrar tek tırnak in my account diyorum.
Bunu ünlem işaretiyle. Evet. Şimdi arkadaşlar, bunu yazdıralım. Yazdırınca daha iyi anlayacağız. Şimdi bu deneme programımızdı. Evet, burada. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk tanımladığım dolar 2.75, altındaki yazma kısmında "I have 2.75 in my account" yazması lazım. Evet, "I have 2.75 in my account." Daha sonra tanımladığım dolarda 99 lira 95 cent. But now I have 99.95 yazıp in my account yazması lazım. Evet, but now I have 99.95 in my account. Dediğim gibi arkadaşlar, aynı tanımlı değer altındaki sadece print yazdığımız kısım görüyor, görüp daha sonra aynı tanımladığım değeri başka bir yere kullanıp yine altında print yazıp başka şekilde tanımlayabiliriz. Python'da böyle bu değişik özellikler var. Dediğim gibi işte tanımlamalar bu şekilde bastırmada daha kolay şekilde, Java'dan daha kolay şekilde bastırılabilir. Ama bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.